Hayırlı işler Üzeyir Usta.
Vakit geldi mi ya?
Aynen öyle. Vadesi bugün. Uçtan bakayım parayı.
Oğlum sen bir düzgün konuşsana ya. Al.
Eyvallah. Siftah senden, bereket Allah'tan. Hakkını helal et. Ben sana yine uğrarım tamam. Hadi koçum. Hamamcı! Alo! Hamamcı!
Ne var oğlum hamamcı hamamcı? Hamamcı mıyım ben? Tellağım ben, tellak. Allah Allah. Adım var benim, Arşimet Kazım. Soyadım da Köpük, Düdük.
Ben alacağım parayı bilirim canım. Sıfatlara bakmam. Dökül bakalım.
Para ha? Geldim canım. Pa- pa- para ha? Ya durumlar ters o biraz. Bu sefer beni biraz pas geçsen.
Bunun affı yok. Raconu bozma. Mevzu böyle devam etsin.
He. Sen de çok yamyam oldun be.
Bu Üzeyir kardeşimizin hediyesi. Afiyetle ye, tamam mı? Hadi bakayım.
Senin...
Mangiz! Mangiz!
Aç şu kapıyı aç. Aç. Of, para isteme benden, buz gibi soğurum senden. İstiyorsun yani. Herkesten aldın bakalım sen.
Kelle başı kelle. Usta ayrı çırak ayrı ya.
Onu ondan isteyeceğim, benden değil.
Çırağın hakkını usta verir usta. Racon böyle. Miço çıraktan almaz, ustasından keser. Yoksa hayır gelmez bizim işimizden ya.
Kimden öğreniyorsun sen bu racon majon işlerini be? Hep ustandan değil mi? Lamba cinsini. Tamam al. İsmail'im o da.
Allah.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
İsmail haftalığından beş lira düşüyorum, haberin olsun.
Usta bu ay sıkışıktım ya. Kesmeseydim beş lira çok mühim.
Muhterem mi? Aile topluyoruz bugün son gün. Seninle de papaz olmayalım.
Benden kuruş çıkmaz. Git Şevkat'ten iste.
İsteyeceğim tabii de sen önce sıranı sal bakayım bir ağacı tarafından hadi.
Gel bakayım gel gel. Gel.
Oğlum bu dükkanın sahibi kim?
Sensin usta.
Ha. Peki bu dükkanın çırağı kim?
Benim.
Kim?
Benim usta.
Hı. Peki benim dükkanda olmadığım zaman bu dükkanda kimin durması lazım?
Ben.
Kimin?
Benim.
Senin durman lazım değil mi? Peki sen neredesin oğlum? Ha? Hacı Baba tekkesi mi la buraya? Gelen girsin içeri. Dükkan boş. Neredesin sen?
Şeref turu atıyorum usta. Sen de şereflendir çırağını.
Yürü lan. Lan var ya, sen var ya sen. Oo, nereye oğlum? Ver bakayım paranın üstünü.
Beş liranın lafını yapıyorsun.
Konuşma, konuşma. Bana bak lan. Adam gibi numara seç. At ağızlı. Oğlum bak başı tek sonu tek olsun rakamların. Altı çekilişler amorti bile vurmuyor lan ortak bilete.
Ya bir rahat olsun ortak ya. Rakamların en hassusunu seçeceğim. Büyük ikramiye bizde, bir rahat ol ya, rahat.
Ortak kim lan? Ha? Çık lan dükkandan. Yürü lan! Yürü!
Sen öyle boş boş duracağına bir evrene secret yap da bir işe yara.
Ya senin ben...
Şu anda elimde bir servet var. Niko abi let's go hadi come on. Üzeyir abi hadi. Çarşıya mahalleye hayırlı uğurlu olsun.
Şşş, yırtınma oğlum.
Ne oluyor lan?
Büyük ikramiye bizde abi.
Oho.
Miço, aferin kardeşim. Helal olsun. Hayırlı dedin, uğurlu dedin. Ha böyle çok güzel, hassas bir noktaya ha, böyle parmağını bastın. Altı haftadır amorti bile yok lan. Ne iş? Ha? Ver lan bileti. Bileti ver! Totem yapacağım ben, saklayacağım.
Kardeşim Selami totem yapacaksa benim paramı geri verin lütfen kardeşim. Bak bu John Benjamin Toşak geçen maç bize totem yaptı son on dakika. İki tane kırmızı kart çıktı yani bizim takıma.
Bir sus lan. Bir sus. Ne kadar konuşuyorsun ya? Ata ağızlıya bak. Oğlum totemi sen yaptın, senin yüzünden yedik golü biz.
Ben muhtarım. O yüzden bilet bende kalmalı. Hem totem işi benim uzmanlık alanım. Ee, para parayı çeker. Bunu gıcır gıcır bir yüz liranın arasına koyacağım şimdi.
Lan Niko, oğlum hem cimrisin hem uğursuzsun lan. Ha o bilete şimdi senin elindeydi ya. Bize bırak amorti çıkmasını. Vallahi bütün esnafa sırayla haciz gelir la. Teker teker, korku filmi gibi.
Doğru söylüyorum be ya. Ver bakalım sana. Totem motem anlamam arkadaşlar. Bu bilet bende kalsın be ya. En güvenilir adam benim.
Yok ya.
Senin altılı ganyan üç kağıdının sızısı hala buramda benim. Sana ben bu saatten sonra peçete bile emanet etmem be. Yürü lan.
Allah bir dara bir de dile düşürmesin be ya. Bir yamuğumuzu hep yüzümüze hep yüzümüze vurun. Ayıp be ya.
La oğlum ne yapıyorsunuz siz la? Alt tarafı bir bilet la, kağıt parçası la. Hayır bir de büyük ikramiye çıksa demek burada dango ödeyi götürecek la.
Tamam lan. Survivor'ın tam tersini yapıyoruz aga.
O ne be ya?
Şöyle kardeşim, hepinize birer kağıt dağıtıyorum. Hepinize birer isim yazdırıyorum, topluyorum. Sonra kimin ismi çıkarsa ah bu milyonluk bilet onda kalıyor.
Bana uyar hacı.
Bana da uyar, okey.
Hah.
Hadi.
Koş lan. Koş. Kazım'ı çağır gel. Çabuk. Geliyorum.
Hadi bakalım.
Kazım abi.
Ne var lan tak tak Kazım abi, ne var?
Kahvede bilet için anti survivor olayı var abi. Hadi koş. Hadi hadi hadi.
Antifriz mi?
Anti survivor abiciğim hadi koş ya. Hadi.
Ver bakalım hadi.
Ne yazacağız?
Oğlum amma abarttın la. Bak alt tarafı bir şey la. Bilet yani nedir ya?
Oğlum bir dur lan. Bir dur Şevo ya. Şurada totem töreni yapıyoruz. Al şunu.
E yap totemin abi yap.
Ya çıkarsa be ya.
Kalem ver.
Tamam kardeşim, herkes yazsın.
Hadi.
Yazdım bakalım. Hatırladın mı kime oy vereceğini?
La şiddette bulunup durma vallahi.
Hazırım, kararlıyım.
Hazır mıyız gençler?
Bir dakika. Bir dakika.
Bak bir aksilik çıkarsa aha da aha. Muhtar burada.
Buradayım.
Tamam, tamam mı? Başla lan Miço.
Şevkat Usta.
Ee, mecburiyetten. Ya başka kime oy vereceğiz? Şevkat.
Cuma, ben bir tek kendime güvenirim ya.
Şevkat. Ben de performansına güveniyorum, Şevkat diyorum.
Evet, kesinlikle Şevkat.
E, ben de Şevkat diyorum aga. Bu bilet adamda kalıyor aga. Buyur babacığım.
Dur dur, onun bir fotoğrafını alayım ben bakayım.
Lan vallahi bak şimdi yırtıp atacağım ha. Amma tantana yaptınız ha. Al, al, al fotoğrafını çek.
Ya güvensizlikten değil de yani ben o bende de bulunsun hatırlamak için. Hatıra.
Hadi kolay gelsin.
Ee,
Bak fotoğrafı paylaşmayı unutma.
Ya şimdi ben bir şey merak ediyorum. Bu Şevkat kime oy verdi acaba?
Evet beyler, evet beyler, evet beyler. Bahisleri açıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.